Selamünaleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon T V'den hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Değerli kardeşlerimiz, on bir Aralık Perşembe itibariyle günün ikinci sohbetini inşallah gerçekleştireceğiz. İlk sohbetimizde Galatasaray'da yaşanan bir Icardi hadisesi var. Onu e, anlatmaya çalıştık, onu özetlemeye çalıştık, toparlamaya çalıştık. Icardi'nin yayınladığı bir e, mesaj vardı. Icardi'nin mesajı üzerinden yürüdük ve dedik ki kim ne derse desin Icardi'yi Büyük Galatasaray taraftarı, vefalı Galatasaray taraftarı yedirmez. Başkan Dursun Özbek gider, teknik direktör Okan Buruk gider ama Icardi kalır dedik arkadaşlar. Icardi Galatasaray için önemli bir değer. Bunu anlatmaya çalıştık. Icardi'nin Galatasaray için e, nasıl bir oyuncu olduğunu bunu e, zaten sizler, bizler hepimiz gayet net bir şekilde biliyoruz arkadaşlar. Bir e, Icardi e, sorunu varmış gibi ama kabul edelim ki teknik direktör uygulamalarıyla, bir takım tavırlarıyla, ne bileyim işte Icardi'yi böyle oynatma süreleri, oyuna alma, hiç oynatma ama seksen dokuzuncu dakikada Icardi'yi oyuna alamazsın. Icardi'ye bir Yusuf Demir, Icardi'ye bir Ahmet Kutucu muamelesi yapamazsın. Yapıyorsan sen iyi niyetli değilsin dedik. Onları anlattık. Bazı yöneticilerin Icardi'yi böyle harcama adına çok kolay bir şekilde e, simitle, çayla e, yudum, yudumlanacak duruma getirmeye çalışıyor olmalarını anlatmaya çalıştık. Bunların yanlış olduğunu söyledik. İnşallah anlayan anlayacaktır. Şimdi buralardan çıkacağız arkadaşlar. Esas e, günün ikinci sohbetine geleceğiz. Günün ikinci sohbeti önemli. Ekrana şu fotoğrafı da getirelim de arkadaşlar. Bunun üzerinden yürüyelim. Şimdi diyeceksiniz ki bu ne e, bu fotoğraflar? Burada arkadaşlar Samsun Galatasaray Samsun maçının son dakikasında Kazımcan'ın içinde yer aldığı o penaltı tartışmalarına neden olan pozisyon. Bu da arkadaşlar gördüğünüz daha yeni, sıcak, taze Real Madrid Manchester City Şampiyonlar Ligi maçından bir fotoğraf. Burada da top elle oynama muhabbeti ile karşımıza geliyor. Burada da işte ele gidiyor. Bunun zaten bu Galatasaray Samsunspor maçında yaşanan pozisyona Türkiye'de <clears throat> bazı sayıları az sayıda olan kişiler, özellikle FIFA kurallarını bilenler dahil olmak üzere penaltı olmadığını söylediler. Onların yönlendirmesiyle de geniş bir kamuoyu oluştu. Hatta hatta Meşhur İsviçreli bir zamanların ünlü hakemi Urs Meier bile bu pozisyonun penaltı olmadığını söyledi. Dedi ki bir e, el topa gitmiyor. E, herhangi bir şekilde çok yakın mesafeden vuruluyor. Kolun topla e, teması sadece arkadaşlar FIFA kurallarına uygun olduğu için burada penaltı yok demişti. Ki doğrusu da oydu zaten. Net bir şekilde bu anlatıldı ama bunun e, sonucu ki şeyde yayıncı kuruluşta yayıncı kuruluşta üç tane biliyorsunuz eski hakem var. İki tanesi FIFA kurallarını detaylı bir şekilde açıklayarak işte dediler ki burada kesinlikle penaltılık bir pozisyon yok. Ee, bir tanesi de işte yok el kapalı olsaydı böyle olurdu, açık oldu. O da kıvırmak için e, biri penaltı dedi, ikisi penaltı değil dedi. Uzatmayalım arkadaşlar. Ki Futbol Federasyonu Başkanı esti gürledi. Galatasaray'ın Monaco ile maçının olduğu gün çıktı ortaya. Vay efendim işte Anadolu kulüplerinin hakkı yeniyor. Galatasaray şunu yaptı, Galatasaray bunu yaptı. Hakemlere, ona, buna bir güzel şey, bazılarını korudu, bazılarını üstü kapalı hedef haline getirdi. <clears throat> Galatasaray'a salladıkça salladı. Ama biz görüyoruz ki arkadaşlar o pozisyondan çok daha vahim olanları var. Ama FIFA kuralları diyor ki bu penaltı değil diyor. Şimdi Kazımcan'ın pozisyonunu hatırladınız. Önden gelen bir top. E, hatta şuradan da sekiyor böyle. Sekiyor, koluna geliyor. Açık, açıldığı zaman da böyle şey sanki açık da karşılamış gibi oluyor. Halbuki şöyle oluyor. Buradan gelmiş. Neyse, pozisyonu görüyorsunuz. Ve bunun penaltı olmadığını ama içerideki işte Samsun Spor Kulübü Başkanı özellikle Robert miydi? Robert bilmem ne çıktı. İşte dedi ki Robert çaldılar, şöyle yaptılar, böyle yaptılar. Federasyon başkanı benim dostumdur falan. Uzatmayalım. Sanki Galatasaray'ın böyle hakemle e, kazandığını orada çok net bir şekilde milletin kafasına soktular. Şimdi tabii biraz sonra göstereceğimiz e, görüntüler, fotoğraflardan sonra yani Real Madrid Manchester City'de City maçında yaşanan bu pozisyonun, bakın Allah'ın takdiri öyle güzel oldu ki Allah e, doğrunun yanındadır. Bu pozisyonu dillerine dolayıp ortalığı yangın yerine çevirenlere en güzel örneği gönderdi. Bakın doğrusu bu dedi. Doğrusu ne? İşte doğrusu buradaki pozisyon. Şimdi buradan yürüyeceğiz. Bunu konuşacağız. Manchester'lı oyuncunun eline gelen top Hatta kabak gibi geliyor. Gerçi buna bir benzer pozisyonda şimdi söyleyeceğim onu, şurasına gelmişti. Geçen sene Jakobs'un e, Kasımpaşa maçında arkadan böyle gelmişti. Penaltı verilmişliği var. Penaltı verdiler ve Galatasaray o maçta üç üç berabere kalmıştı. O hakem hakkında laf eden Okan Buruk'a Federasyon Başkanı yine canlı yayında çıkmış, sallamış. Bak bakalım o hakem bir daha geliyor mu oraya, gelmiyor mu diyerek bu defa Eyüp maçına göndermişti aynı hakemi ve aynı hakem Galatasaray'ın yine hakkını yemiş. Kasımpaşa maçını üç üç bitirmiş, Eyüp maçını da iki iki berabere bitirmişti. Yani Galatasaray'a karşı böylesine antin kuntin dalga dümen işlerin olduğunu biz çok net bir şekilde biliyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın, pozisyon burada çok daha net bir şekilde ekrana getiriyoruz. Manchester'lı oyuncu <clears throat> nun koluna top böyle geliyor. Açıklık derecesi. Burada tabii ki Kazımcan'ın pozisyonu bu olsa inanın bana yüz kere penaltı verilirdi. O da ayrı dava. Kaza rıza öyle bir penaltı verilmeseydi zaten federasyon başkanı <laughs> vallahi herhalde e, o e, penaltıyı vermeyen hem VAR hakemine hem de e, saha hakemine Onur Özü Toprak ile Mehmet Türkmen'i tefe koyarlardı. Hakemlik lisanslarını falan yırtarlardı. Yani iş oralara kadar giderdi. Bu kadar açık olsaydı. Yani e, eli şöyleyken bile eğer Kazımcan'a, Kazımcan'ın pozisyonunu gözünüzün önüne getirin. O penaltıya bu kadar yaygara yapıyorlarsa buna neler yapmazlardı. Şimdi pozisyonu göre göre gidelim arkadaşlar. İşte görüyoruz. Açıklığını gördük, onu gördük. Burada da Kazımcan, bakın buradaki pozisyona iyi bakın. Kazımcan'ın pozisyonu da zaten burada net bir şekilde belli arkadaşlar. Ne olduğu belli, nasıl olduğu belli. Asla ve asla penaltı olmayan bir pozisyon. Ama goygoycular, dalga dümenciler falan. Biraz sonra size bunun komik örneklerini göstereceğim. Yani buna penaltı deyip de şu Kazımcan'ın pozisyonuna penaltı diye yaygara yapanlar şu pozisyona penaltı değil diyorlar yorum yaptıkları e, maç içerisinde. Komedi değil mi? Tam bir komediden söz ediyoruz arkadaşlar. Şimdi burada da yine Galatasaray Samsunspor maçındaki penaltı diyor. Verilmeyen pozisyon sağdaki Real Madrid maçı, Manchester maçında diyor, City maçında. Bu da verilmeyen. İkisi de biri orada verilmedi, biri burada verilmedi pozisyon. Günlerdir bize bize bu pozisyonu mutlak penaltıymış gibi anlatanlar abi, abi algı oluşturanlar. Yani Kazımcan'ın Fenerbahçe amigoları var hakemini yayıncı kuruluşu tehdit edenler utanmadılar mı diyorlar. Şimdi bu pozisyondan dolayı. Devam edelim şimdi pozisyonu gördük arkadaşlar. Buradan şimdi çıkalım.
Çıktık mı? Bir kere daha göstereyim size. Ondan sonra çıkalım arkadaşlar. Şimdi pozisyonu gördünüz. Şuradan bir kere daha aşağıda da ben yine ayırmıştım onları. Bakın fotoğraflar burada son derece açık, net bir şekilde kendini gösteriyor. Görüntüsü de var bunun birkaç saniyelik de hani telif melif işlerinden uğraşmayalım diyoruz. Şimdi Manchester City maçında, yani Real Madrid Manchester City maçında e, Clement Turpin, bu Fransızların dünyaca ünlü hakemi, bu pozisyonda penaltı vermedi. VAR Jerome Brisard da uyarmadı. Yani VAR da uyarmadı diyor. Aynı Galatasaray Samsunspor maçında olduğu gibi diyor. Turpin kim diyen olursa iki bin altı on altıda Dünya Fransa Kupası finali, iki bin yirmi bir Avrupa Ligi finali, iki bin yirmi iki Şampiyonlar Ligi finalini yöneten bir hakem arkadaşlar. Böyle böyle bir hakem e, Turpin. E, Turpin'le beraber yine o işte VAR'daki penaltıyı e, penaltı için hani gel bak falan demeyen de o da çok üst düzey bir hakem. Şimdi Hacı Osmanoğlu kulaklarını çınlatıyoruz. Ses geliyor mu diyor. İFAB kuralını bilmeyen T F F başkanı olur mu diyor. İşte T F F başkanı, bakın pozisyon burada Manchester City'nin kalesinin önünde yaşadı. Donnarumma kaleci, pozisyonun oluşumu. Devam edelim pozisyona. Bakın işte burada son derece açık, net. Buna devam denildi. Penaltı verilmedi. Türkiye'de olsa hele hele Galatasaray maçında yüzde bin beş yüz buna, bu çünkü daha açık, daha net, Kazımcan'ınki gibi değil. Ama burada şunu görüyoruz ki ben Onur Özütoprak'ı pek tutmam. Çünkü iyi bir Fenerli bir hakemdir o. Ama Onur Özütoprak arkadaşlar ve de VAR'a çağırmayarak kura, FIFA kurallarını tamamen uyguladı. Kural bilgisinin iyi olduğunu anlıyoruz. Mehmet Türkmen, o da FIFA kuralları içinde kalarak o pozisyona penaltı vermedi, bir haksızlık yapmadılar. Şimdi bu iki hakemi eleştirdiler, yerden yere vurdular. Şimdi bu iki hakemi eleştirenler başta T F F başkanı olmak üzere hem Onur Özütoprak'tan hem de Mehmet Türkmen'den gidip özür dilemeleri lazım. Siz bizim değerli hakemlerimizmişsiniz. Siz FIFA kurallarını uygulamışsınız. Sizi tebrik ediyoruz demeleri lazım. O M H K başkanının da T F F şey, T F F başkanının da bu hakemlerden özür dilemesi lazım da tabii nerede öyle maça onlar da özür dileyecek. Bunu asla yapmazlar. Şimdi arkadaşlar bunları da gördük. Burada tabii önümüze şeyler geliyor Icardi ile ilgili.
Evet, şimdi şimdi arkadaşlar bu pozisyonları gördükten sonra gelin ben bunların bir iki tane daha başka örnekleri var şimdi elimde. Size dehşet içinde kalacağınız o örnekleri göstereceğim. Onları paylaşacağım. Onları göstereceğim arkadaşlar. Şimdi her türlü antin kuntin, dalga dümen işler maalesef günümüzde spor medyamızda dönüyor. İşte bu biraz alakasız bir konu ama işte şu ekranda gördüğünüz e, konuşan tip, şu gördüğünüz tip arkadaşlar Fener amigosu tabii bu, bu çocuk ve bir yer orada spor müdürlüğü yapıyor H D kanalında. Diyor ki işte Hakan e, Yandaş'ı savunuyor. O hani var ya taklacı Hakan'ı savunuyor. İşte diyor Fenerbahçe kaptanlığından aldılar onu aldılar diyor. Kulüp başkanı da diyor ki hayır diyor kulüp baş onu diyor kaptanlıktan maptanlıktan almadık. O bizim kaptanımızdır. Şöyle değerlidir, böyle değerlidir. Sonra işte bahis mayıs davasına şimdi içeride. Ama bu amigo onu savunabiliyor yani. Maalesef Türkiye'de işte antin kuntin işler böyle. Sonra bu tip Galatasaray Kulübü Başkanı'nın karşısına oturuyor. Ondan zılgıtı yiyince de mağdur ağlayıp sızlıyorlar. Böyle bir durum. Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz kişi sağ olsun Ömer Üründül, bilirsiniz. İşte bu yorumcu morumcu iyi de Fenerbahçeli olduğu için bloklar arası bağlantılar en büyük özelliğidir falan. Buna soruyorlar. Ey Ömer abi diyorlar ya sen bu şeyi ne diyorsun? İşte Samsun, Galatasaray Samsun maçında olan pozisyona. Şimdi ona öğreneceğiz ne dediğini. Ama aynı adam biraz önce gösterdim. Real Madrid Manchester City maçında da T R T ekranlarından yorumcu olarak karşımıza çıkıyor. Yorumcu olarak karşımıza çıkıyor. Bakalım şimdi ne oluyor, ne diyor Ömer Üründül beyefendi. Önce onun bir dediğini bir dinleyelim bakalım arkadaşlar. Ömer Üründül ne demiş, ne yapmış?
Pozisyonun içindeki
Şimdi ya Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi hocası olacak.
Arkadaşlar Ömer Üründül'e soruyorlar şimdi. Galatasaray Samsun maçındaki pozisyonu. Buyurun.
Net penaltı.
Peki bir hakem bu penaltıyı sahanın içinde gö- Ömer abiye göre penaltı mı değil mi?
Bir daha.
Net penaltı.
Peki bir hakem bu penaltıyı sahanın içinde görmeyebilir. VAR'daki hakem niye göremiyor?
Ben niye söylüyorum? Bakın şimdi şu var. Ben hep diyorum ki VAR hakemleri yabancı olsun. Çünkü neden? Böyle büyük hata yapıldığı zaman bunu hata olarak görmüyoruz Türk hakemini VAR'da ve bambaşka komplo teorileri ortaya çıkıyor.
Devam.
Ömer abiye göre penaltı mı değil mi?
Net penaltı.
Peki bir hakem bu penaltıyı sahanın içinde görmeyebilir. VAR'daki hakem niye göremiyor?
Ben niye söylüyorum? Bakın şimdi şu var. Ben hep
Şimdi Aynı Ömer Üründül arkadaşlar bu Manchester City maçında olan pozisyonu yorumluyor. Yorumlarken enteresan bir şey söylüyor. Burada diyor VAR devreye girmez diyor. Devam kararı da diyor çok doğru diyor. Ama Kazımcan'ın pozisyonuna net penaltı diyor. Ya net penaltı diyor. <coughs> Bakın arkadaşlar.
Lincoln. İşte pozisyon bu, devam dedi maçın hakemi.
Do- doğru oradaki devam kararı. Bu açıdan daha net.
Ömer abiye göre penaltı mı değil?
Ve
Net penaltı.
Peki bir hakem bu penaltıyı sahanın içinde görmeyebilir. VAR'daki hakem niye göremiyor?
Ben niye söylüyorum? Bakın şimdi şu var. Ben hep diyorum ki VAR hakemleri yabancı olsun. Çünkü
<clears throat> gördünüz arkadaşlar değil mi? Bak. İşte bu kadar basit. Neyse geçelim şimdi bunu, boş verin. <clears throat> İnşallah <laughs> buradan başımıza görüntüden dolayı bir sıkıntı çıkmaz diyelim. Ve Manchester o maçı iki bir kazandı değerli kardeşlerimiz. O penaltı da gördüğünüz üzere verilmedi. Ömer Üründül Efendi de Samsunspor maçında olan pozisyona net penaltı var çağırmadı bilmem ne. Buna da diyor ki çok doğru karar diyor. Aynı pozisyon. Hatta Manchester City'nin ki daha da açık, daha da net arkadaşlar. Daha da net ama diyor ki böyle böyle diyor. İşte bu olacak iş değil arkadaşlar. Görüyorsunuz içeride böyle, <clears throat> dışarıda böyle yorumlar yapılıyor. Bunlar yorumcu. Bunlar tarafsız kişiler. Yurt dışında farklı, yurt içinde farklı yorumlar. Maalesef <clears throat> olacak iş değil arkadaşlar. Bunu özellikle sizle paylaşmak istedim. İşte bizim kelli felli yorumcularımız böyle yorumlar yapıyorlar, böyle değerlendirmeler yapıyorlar. Galatasaray-Samsun maçı olunca net penaltı, yüzde yüz penaltı. Ne bileyim işte Avrupa'da bir maç olunca oranın bir maçını yorumluyorlarsa da, örneğin işte Real Madrid Manchester maçıysa da orada da diyor ki değil diyor. Penaltı değil diyor. Hakem doğru karar verdi diyor. Halbuki eğer söz konusu bir penaltılık falan pozisyon varsa o çok daha net, çok daha açık, çok daha kesin değil mi arkadaşlar? Maalesef yorumlar böyle yapılıyor. Peki Şampiyonlar Ligi'nde durum nedir arkadaşlar? Bir puan cetveline bir bakalım. altı hafta geride kaldı. İki maç daha oynanacak. Şimdi Arsenal on sekiz puanla liderliğini sürdürüyor. Bayern Münih on beş puanda. P S G on üç puanda. Manchester City on üç puanda arkadaşlar. Atalanta var. O da on üç puanda. Şimdi eğer biz kendi sahamızda o San Giulio takımını yenseydik, e, Monaco'dan da alacağımız e, puana göre Bir puan da oradan alsaydık en kötü ihtimalle şu anda on dört puanla arkadaşlar üçüncü sırada olacaktık. Hele hele on beş puanla da Bayern Münih'le beraber üçüncülüğü paylaşıyor olacaktık. on dört on beş puan. En kötü ihtimalle Saint-Gilloise takımını yenseydik arkadaşlar işte Inter'in, Real Madrid'in puanı ne? Bizim de puanımız aynı olacaktı. Yani kendi sahamızda o maçı da kazansaydık maalesef işte böyle bir şans kaçtı. Şimdi peki şu anda Galatasaray kaçıncı sırada? Kalan iki hafta ki ayın yirmi bir Ocak'ta yirmi bir Ocak'ta oynanacak maç. yirmi bir Ocak'ta Galatasaray Atletico Madrid'le, Atletico Madrid şu anda ilk sekizin tam sınırında on iki puanı var. Atletico Madrid galiba Galatasaray'dan sonra son maçını e, Bodo Glimt'le kendi sahasında oynayacak. En kötü ihtimalle Galatasaray'dan puan alamayacaklarını düşündüğüm için on beş puanla ligi burada bitirirler Atletico Madrid. Biz de Atletico Madrid'den alacağımız o üç puanla puanımızı on ikiye çıkaracağız. on ikiye çıkardıktan sonra tabii Galatasaray'ın yeri, tabii ilk sekiz treni kaçtı da ilk on altı içerisinde mi olacağız yoksa yirmi dörtte mi kalacağız, ona bakacağız arkadaşlar. Sonra şimdi geliyoruz aşağılara doğru. Tabii dokuzdan itibaren Liverpool işte on iki puanlı, on bir, on bir, on bir, sonra on, on, on puanlara geliyoruz arkadaşlar. Bugün Barcelona'nın bile on puanı var. İşte Juventus, Galatasaray, bunların da dokuzar puanı var. Galatasaray da şu anda dokuz puanla on sekizinci sırada yer alıyor. Size yalnız şunu söyleyeyim. Ben arkadaşlar şöyle bir geride aşağıda bir baktım. Yani Galatasaray'ın altında dokuz puanlı yer alan, sekiz puanlı yer alan, yedişer puanlı yer alan takımlara, yani on sekizden yirmi dört içerisindeki takımlara baktım. Ee, hani öyle bir şey olmaz ya. Velev ki Galatasaray dokuz puanda kaldı, ne olur? Ne olur diye ona baktım arkadaşlar. Birbirleriyle oynayacakları maçlara falan bayağı bir inceleme yaptım. Galatasaray yüzde doksan dokuz puanla da ilk yirmi dört arasına girebiliyor şu takımların e, maçları. Yani Galatasaray'ın altındaki mesela Monaco'nun bundan sonra dokuz puanda ya şu anda. Bundan sonra oynayacağı iki takım. Biri Real Madrid, biri Juventus abi. İkisini de yenme şansı yok. Berabere kalma şansı bile yok. Real Madrid'le deplasmanda oynayacaklar. Juventus ile kendi sahalarında oynayacaklar. Juventus'un zaten dokuz puanı var.
E ne yapacak Juventus? Kendi sahasında oynayacağı maçı da kazanacak, öbürünü de kazanacak ki kendini yukarı atabilsin. Örnek Bayer Leverkusen. Yine onun da bundan sonra oynayacağı iki maçı kritik. P S V bir de birbirleriyle oynuyorlar. Biri kazanırken diğeri kaybedecek. Ya da ikisi birden kaybedecekler beraberlik halinde. Baktığımız zaman puan tablosunu arkadaşlar öyle ya da böyle Galatasaray'ın altında kalıyorlar. Bu bir. Galatasaray diyelim ki Atletico Madrid ile berabere kaldı. Bir puan aldı. O zaman o yüzde doksan beşe çıkıyor. Bir puan üzerinden gittiğim zaman diğer takımların kendi aralarındaki oynayacakları maçlarda baktığım zaman Galatasaray baya baya avantajlı oluyor. Kazandığı zaman ilk on altı. İlk on altı oluyor arkadaşlar. Orada da ilk on altı için yani ikinci sekize, ilk sekiz var ya, ondan sonra ikinci sekiz. İkinci sekize girdiği zaman zaten seri başı oluyor. Öyle de bir avantajı olacak. Şimdi bütün bunları söyledikten sonra böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Tabii bu hesapları yapmaya gerek kalmazdı. Keşke bunlar olmasaydı. Daha başka şeyler olabilirdi ama yapacak bir şey yok. Biz tekrar meseleye dönelim. Şimdi burada çok güzel bir şekilde e, diyor ki Ömer Üründül. Ömer Üründül'ü tanıdığınız için örnek veriyorum. Yoksa benim için ne dediği ne demediği çok önemli değil. Ben Ömer Üründül'ün yaptığı e, yorumları falan çok dinleyen, beğenen de biri değilim. Arkadaş yıllardan beri işte medyanın içerisinde yer alıyor. O medyanın içerisinde yer alması nedeniyle de imkanları var. Maddi durumu çok iyi falan. İstediği yere seyahatlere falan gidiyor. E şimdi bayağı yaşı maşı da ilerleyince T R T'ye de yorumcu oldu. Öyle yürüyor. Diyor ki aynı pozisyonda iki tane farklı yorum diyor arkadaşlar. İşte burada birincisini Ömer Üründül, Galatasaray-Samsun maçında net penaltı. Ben hep diyorum ki VAR hakemleri yabancı olsun. Çünkü bunların bunları hata olarak görmüyoruz falan filan diyor. Ama aynı e, Ömer Üründül Real Madrid e, maçında da arkadaşlar, Real Madrid Manchester City maçında da hakemi övüyor. Doğru karar diyor. VAR bu pozisyona diyor. Karışamaz diyor. VAR'ın gerisini siz hesap edin. İşte fotoğrafları da gösterdim ben size arkadaşlar. Ne olduğunu da gösterdim. Bakın burada da görüntüsü, fotoğrafı, onu bunu. Her neyse bunların yorumları böyle. Bunlar ne derse o oluyor zaten. <laughs> Diyecek de çok fazla bir şey yok. Bunlar kelli felli adamlar. Yorumlar bu fotoğraf üzerinden tekrar yapılırsa arkadaşlar Şimdi bu Samsunspor Galatasaray Samsun maçından sonra yaygara kopanlar, koparanlar, Anadolu Kulübü, kulübü Anadolu takımları geyiği yapanlar hakkını yedirmeyiz dediler. İşte e, var yayıncı kuruluşun Trio ekibinin oradaki Bahattin Duran ve Deniz Çoban'ın yaptığı FIFA kurallarına uygun yorumlar falan. Bir, bir defa sadece maçın hakemlerinden özür dilemek değil, gidip o e, Trio programını biz eleştirdiklerimizi eleştiriyoruz. Doğruya doğru, eğriye eğri diyoruz. Gidecekler o Trio programının iki yorumcusu hem Deniz Çoban'dan hem de Bahattin Duran'dan özür dilemesi lazım. Başta federasyon başkanı olmak üzere. Federasyon başkanı ne diyordu? Ben diyordu yayıncı kuruluşu uyardım. Böyle taraflı yorumlar yapmayacaksınız. Yani Galatasaray'ın lehine olan pozisyonları böyle yorumlayamazsınız. Bakın ihaleyi size verdirmem <laughs> demeye getirmiş falan. Yani bunlar arkadaşlar çok basit, çok çocukça, biraz da ahmakça işler. Ee, yani git o zaman hem bu e, Trio'nun ekibinden özür dile hem de e, maçın hakemleri FIFA kurallarına uyguladıkları ve kurallara bağlı kaldıkları için hem Mehmet Türkmen'den hem de VAR'da oturan Onur Özü Toprak'tan. Şimdi Galatasaraylıların da bu hadiseyi mümkün olduğunca elden ele dolaştırması. O yüzden arkadaşlar bu sohbeti yayalım. Benim gibi bilmiyorum böyle anlatacaklar mı anlatmayacaklar mı bilmiyorum. Görüntüler takılır mı şeye, işte yok telif melif derim. İki saniyelik bir görüntü var orada. Ee, yapacak da çok fazla bir şey yok. Fotoğrafta görüyorsunuz zaten. Fotoğraf her şeyi anlatıyor. Görüntüye de gerek yok. Ama bizim yorumcuları da görüyorsunuz. Yorumcuların kafaları maalesef bu şekilde basıyor. Değerlendirmeler bu şekilde. Adam çünkü Fenerbahçeli olduğu için Fenerbahçe'nin değirmenine su taşıma adına böyle yorum yapıyor. Böyle değerlendirme yapıyor. O da onun görüşü. Öyle diyecek. Benim görüşüm kardeşim, sana ne diyecek yani. Ama Türkiye'de bunlar prim yapıyor. Bunlar değerli, muteber aranan yorumcularımız. Üstadlar. E, bilmiyorum Galatasaray Kulübü ne yapacak? Ben olsam Galatasaray Kulübü Başkanlığı yerinde, yöneticilerin yerinde koyarım bir tane VAR komisyonu, çağırırım oraya herkesi. Bir, bir bu derim ve özür dileyeceksin derim. T F F Başkanı özür dileyeceksin. Hakemlerden de, Galatasaray'dan da, ondan bundan, herkesten, yayıncı kuruluştan da özür dileyeceksin derim. Ve Galatasaray Başkanı'na yönelik yapılan o eleştiriler, bizim karşımızda kuzu gibiler, öbür tarafta aslan yavrusuna dönüşüyorlar falan. Galatasaray teknik direktörüne sallamalar falan, bunlar senin haddin değil. Bunların hepsini bir bir o adama yedirmeleri lazım. Ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum tabii sizlerin görüşleri nedir? Gördüğünüz işte Kazımcan'ın pozisyonunu hatırlayın. Bu pozisyonu görüyorsunuz. Arada verilen kararları, Burada içerideki maçtan sonra nasıl konuşuyorlar aynı pozisyonda, dışarıda nasıl konuşuyorlar, değerlendirmeler, yorumlar, antin kuntin, bunların hepsi maalesef Galatasaray o işin içinde olduğu için Galatasaray'ı aşağı çekme adına yapılan yorumlar, değerlendirmeler. Bunlara prim vermeyin arkadaşlar. Bunları yapanları da bir şekilde böyle sürekli gündemde tutarak rezil etmek lazım. Ee, bilmiyorum, Galatasaray Kulübü tabii neden sessiz, neden bu kadar hakkı yeniyor, bu kadar e, iğrenç benzetmeler yapılıyor, bunlara seyirci kalıyor, sessiz kalıyor. Bunları da anlamış değilim ama bütün mesele şudur. Geçmiş olsun Galatasaray Başkanı Dursun Özbek bunlara sesini çıkarmayarak kendi ipini kendi çekti. Bir daha ben başkan seçileceğine ihtimal vermiyorum. Çünkü bu, bu bunlar bunlar doğru şeyler değil. Ha camia, bilmiyorum camianın tabii e, bu konuda görüşü, düşüncesi nedir ama yanlış, çok yanlış şeyler var. Doğru şeyler değil. Galatasaray'a hiç kimse böyle muamele edemez. Hiç kimse böyle hitap edemez. Galatasaray Başkanı'na hiç kimse bu ifadeleri kullanamaz arkadaşlar. Kullanamaz. Kullanmak, kullanmakta haddi de değildir. Kim kullanıyorsa, kim yapıyorsa da onu yağlı kazığa oturturlar. Kaldı ki ortada bir pozisyon, pozisyon tamamen kurallara uygun ama gelin görün ki kurallara uygun bu pozisyon üzerinden kendilerine e, Galatasaray'ı e, aşağı çekme adına her şeyin üstünde gören yetkili etkili kişiler, görevli görevsiz, sorumlu sorumsuz kişiler var. Bunları anlatmak istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Konuyla ilgili sizler de görüşlerinizi açıklarsanız sevinirim. Ve de arkadaşlar burada önemli olan Galatasaray Kulübü'nden eğer bir açıklama, herhangi bir bir şey gelirse onu da sizlerle paylaşır. Yeni bir sohbette, hatta gerekiyorsa bir canlı yayında da buluşabiliriz. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum değerli kardeşlerimiz. Şunu söylüyorum, bir kere daha tekrar edeyim. O penaltı pozisyonundan dolayı maçın hakemlerine, yayıncı kuruluşun iki tane yorumcusuna yönelik yapılan eleştirilerden dolayı başta federasyon başkanı olmak üzere herkesin onlardan özür dilemesi gerektiğine inanıyorum. Diyeceklerim bundan ibaret. Beğenmeyi, paylaşımı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalınız.